Merhaba arkadaşlar, bir videoyla daha beraberiz. ZS'nin köyüne hoş geldiniz. Şimdi binicili bir saldırı yapacağız. Domuz binici. 28 tane domuz binici var. Arkadan şifacı destekli. 4 tane de meleğimiz var. Ordu kampına bir tane daha binici alamadığım için büyücü bastım, 4 yer kaplayan. Kalemizde de pardon. Kalemizde de dev, deve okçusu, barbara falan var. Büyüler olarak da 3 tane şifa büyümüz var. Şimdi saldırılara başlayalım. Burayı alabiliriz zannediyorum ama ganimeti çok az. Es geçiyorum bu köyü. Evet arkadaşlar, saldırabileceğimiz bir köy. Ganimeti de fena değil. Ben saldırıya başlıyorum. Arkadan hemen melekleri gönderiyorum. 4 tane melek. Kaleyi boşalttım. Melekler yanlış tarafa gittiler. Şuradan bir tane büyücüyü bırakıyorum. Barbar arkasından gönderiyorum savaşması için. Meleklere doğru saldırmaya başladılar. Hava savunmaları. İlerliyor. Daha yeterince binicimiz var. Meleğimiz 3 tane kaldı sanırım. Şimdi Barbar Kral'ın yanına doğru geliyor. 9. seviye Barbar Kral. 3 tane binici uçtu. Evet, şu anda neyle savaşıyorlar? Şu anda bitti. Şu anda adam savunması bitti. Benim Barbar Kral'ı öldürdü. %68 aldık. Köy belediye binasına saldırıyorlar. 2 yıldız oldu. %74. Gördüğünüz gibi boş bir köy değildi. Biniciler de sağlamdı. Arkadan melek destekli olunca güzel bir saldırı oluyor. Allah'tan şu D bomba uzaktaydı. Onun etkisini görmediler. 4 tane 5 tane binici kaldı herhalde. Barbar Kral'la savaşacaklar şimdi. Tabi etki etmiyor arkada 3 tane şifacı olunca. 93 aldık.
%100 aldık. Gördüğünüz gibi etkin bir saldırıydı. Klan savaşlarında da kullanılabilir. Tabi de şöyle bir şey de var. Şu anda yükseltiyorum biniciyi. Yaklaşık 4 gün 5 saat kalmış. 4. seviye önce daha da etkin bir saldırı olabilirdi tabi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.